Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden salı. Salı günü gelen bim aktüel ürünlerinden neler aldım onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem de böyle yakından göstermek istiyorum. Şöyle bir tane kaktüs yastık 27'ye 27 santim genişliğinde ve uzunluğunda bir kırlent aldım. Şöyle kaktüs poşetinden çıkartalım. Bakın bu şekilde. Rengi gerçekten çok güzel. Rengini çok beğendim. Çok canlı renkleri var. Şöyle arka kısmı bakın. Ben bunu balkon mobilyalarımda dekoratif amaçlı kullanmak için aldım. Fakat kızlarım çok beğendi. Belki onların odasına da koyabiliriz. Bu şekilde bunun fiyatını sizlere göstereyim. Oyuncak peluş yastık diye geçiyor. 19.90'a aldım. Bir de böyle bakın. Kokteyl kürdan diye geçen 50'li böyle pasta ve kurabiyelerinizde kullanabileceğiniz böyle kürdanlardan aldım. Bunların içinde 50 adet var. Böyle çeşit çeşit şekilli olanları da vardı. Ben bu şekli beğendim. Bunu aldım. İçinde 50 adet var ve çok miktarda var. Fiyatı ise 8.90. Ben bunların bazılarını kaktüs saksılarıma süs amacıyla kullanacağım. Hem de onların böyle topraklarını arada karıştırmak, havalandırmak için kullanacağım. Yani bunların bazılarını kaktüs saksılarıma koyacağım. Bazılarını da yine doğum günlerinde pasta kurabiyelerde böyle süslemek amacıyla kullanacağım. Bir de bu şekilde bir arap sabunu aldım. 500 mililitre. Bunun da fiyatı 3.95. Bunu da 3.95'e aldım. Şöyle kenara alalım. Bir de bu şekilde dekoratif metal saksılık aldım. Gold rengini aldım ben. Bakın böyle. Bunun fiyatı ise 29.90. Şöyle içini bir açalım. Bakın iç kısmını şu şekilde göstereyim. Burada görünenin aynısı. Şöyle çıkartalım. Tek elimle çıkartamayacağım galiba. Evet, böyle kutusundan çıkardım. Tek elimle biraz zor olacaktı. O yüzden böyle iki elimle çıkardım. Kurulumunu da yaptım. Bakın bu şekilde. Şunlar böyle çıkabiliyor. Bakın mandalları. Şöyle. Bu şekilde. Boyutu da gayet iyi bir boyutu var. Buraya plastik ya da canlı çiçek de koyabilirsiniz. Aynı şekilde kaktüs de koyabilirsiniz. Gerçekten ben çok beğendim.
Böyle bu şekilde aldıklarımı sizlere göstermek istedim yakından. Böyle videolarımı beğeniyorsanız, devamı gelsin istiyorsanız videolarımı beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.